Kapı Market nokta com nokta tr'den herkese merhabalar. Bugün özel bir kapımızla birlikteyiz. Bu kapı niye özel? Bu kapı telefonda benimle görüştüğünüzde genel olarak size anlattığım konunun vücut bulmuş hali. Bu konu ne? Hep şunu söylüyorum. Efendim, önemli olan öncelikle kapının iç özellikleri, iç güvenlik özellikleri ve kalitesi. Bunu belirledikten sonra kapı tasarımı ve renginde sınırımız yok. Siz ne hayal ediyorsanız biz sizin hayalinizi gerçekleştirebiliriz. Üstüne istediğimiz kıyafeti giydirebiliriz. İşte tam olarak böyle bir kapıyla birlikteyiz. Ailemiz bayrak kırmızısı bir kapı istedi bizden. Böyle bir kapı normalde hazırda yok. Fabrikasyon bir kapı değil. Ama efendim biz zaten sizin için özel olarak üretiyoruz bu kapıyı. Önemli olan modelinizi belirleyin. Siz modelinizi seçin. Kalitede kararınızı verin. Kapı Marketi kalitesinde bir kapı istiyorum. Kararınızı verin. Ardından tasarım ve renk sizin hayal gücünüz gibi sınırsız. İstediğiniz kapıyı seçebilirsiniz. İstediğiniz modeli seçebilirsiniz. İstediğiniz rengi seçebilirsiniz. Tıpkı burada olduğu gibi. Şimdi burada neler var? Öncelikle görünmeyen detaylarla başlayalım. Kapımızın pervazının içerisinde kırka kırk destek profilleri var efendim. Bu ne demek? Pervazımız sadece saç kalınlığıyla değil, ayrıca demir kasasıyla birlikte ekstra levye ile kasılmaya karşı dayanıklı, buna karşı ekstra mukavemetli. Artı kapımızın içerisinde iki milim iç, iki milim dış, toplamda dört milim çelik bir zırh var. Ve bu zırhın içerisinde de taş yünü izolasyon malzemesi var. Bu neyi sağlıyor? Yine levye ile kastırmalara karşı kapımız içerisindeki kalın sert zırh sayesinde ekstra bir mukavemet sağlıyor. Ve sese karşı ve ısı girişlerine, soğuk havalara karşı da ekstra bir muvaffak, e, dayanıklılık sağlıyor. Bu içerisi şu anda görmediğimiz kısımları. Bu kapıyı montaj yaparken de daha önceki videolarımızda da gördünüz. dört tane sol tarafa, dört tane de sağ tarafa demir kazık çakıyoruz. Ve bu kazıklara kapımızı kaynakla monte ediyoruz. Kapımız sadece köpükle monte edilmiyor. Ne oldu? Ekstra bir mukavemet daha sağlanmış oldu. Ekstra daha güçlenmiş oldu kapımız. Geri kalan tüm boşluklara da milim boşluk bırakmayacak şekilde, arada hiçbir boşluk bırakmayacak şekilde komple izolasyon köpüğü sıkıyoruz. Bu sayede de kapımızın arasından en ufak bir hava girişi dahi olmuyor. Evimiz ekstra ısıya karşı yalıtım sağlamış oluyor.
Kapımızın yine yalıtımla ilgili bir özelliği daha. Standart kapılarda bilirsiniz mermer kapının, kapının bitiminde biter. Bizim kapımızda ise, bu kapıda ise mermerimiz evin iç tarafına doğru, kapının alt tarafına doğru devam ediyor. Bunun bir sebebi var. Çünkü kapımızın altında da ekstra bir izolasyon contası var ve kapımız dört tarafından mermerin de üstüne gelecek şekilde sağlam bir şekilde yalıtım sağlamış oluyor. Yine kapımızın kilit mekanizmasına gelirsek kapımızda bir monoblok kilit sistemi bulunuyor ve bu monoblok kilit sistemimiz kalenin kanca tipi kilit sistemi. Şu şekilde kilit mekanizmamız pervazımıza sıkı sıkıya geçiyor ve bu sayede kapı kanadımız, ki oldukça ağır ve dolgun olan kapı kanadımız kapımızın pervazına sıkı sıkıya tutulmuş oluyor. Şimdi geri kaldı, geriye kaldı. Şimdi kapının teknik özellikleri, kalite özellikleri, güvenlik özellikleri. Bu kapının üstüne hayal ettiğiniz, istediğiniz modeli seçebilirsiniz. Bu kapının üzerine hayal ettiğiniz, istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Ailemizde ben bayrak kırmızısı rengi seviyorum ve bu renk bir kapı istiyorum dedi ve sonuç ortada. Şimdi ben çekiliyorum. Artık kapı kendini anlatmaya devam etsin. Eğer kaliteli bir kapı arıyorsanız, evinizi tam güvenli hale getirmek istiyorsanız aşağıdaki numaradan ve aşağıdaki linkten haftanın yedi günü bizi arayabilirsiniz. Kapı Market nokta com nokta tr güvenli günler diler. Ben gidiyorum, kapı konuşmaya devam etsin.